Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, efsanevi sandık açacağız. Görüyorsunuz kupa yolu kupa yolumuzda geçti. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu ne ya? Emeklerimin karşılığı bu mu? Arkadaşlar ya. Hani belki şey çıkar diye zannettiydim arkadaşlar. Mesela bu çıkar. Veya tutarım. Bu çıkar. Ve bu çıkar. Öyle düşünüyordum arkadaşlar yani. Ah arkadaşlar. Ya. Sizinle bir tane daha maç atalım. Kaybetmezsek artık. Aga be. Neyse zaten şurada e, bir daha var. Şampiyonda bir daha var. Ondan sonra şey de bitiyor. Burada bitiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Sıkıntı yok ya. Ulaşırız oraya zaten. Son iki arena der zaten. Evet, on seviye combo. Görüyorsunuz. on sekiz oldu. iki yüz kırk yedi. iki yüz altmış dört oldu arkadaşlar. Yani hep tek atıyor. Ancak şöyle bir durum var arkadaşlar. Tek veya bir şey mesela onu tek veya tek atamaz. Ancak çeyrek cana götürür. Çeyrek cana götürür. Evet arkadaşlar. Evet, iskelet ordusu attı adam. Evet, yavru ejderha attı. Bu taktiği tamam mı? Hiç kimse durduramaz arkadaşlar. Bak Mega Şövalye atsa atsa bomba var. Bombayı kim durduracak? Hiç kimse. Derken kulemiz gitti abi.
Evet arkadaşlar. Biri izliyor bizi. Ama kardeşim durduramadın sen. Çok yanlış bir şey yaptın. Sana şimdi şuradan bir avcı atsam. Öldün.
Arkadaşlar abim
Evet. Dedim dedi. Dediğim gibi. Yani en fazla yani canı ne kadarsa o kadar vurma şansı katlatabiliyor. Evet. Şöyle gece cadımızı salmayalım çünkü kule vuruyor. Kral kulesi. Şimdi detay detay şimdi size anlatacağım. Mesela gece cadısı attı ya, ben şimdi bu fırsata ne bulabilirim? Yavru ejder atabilirim. Mesela Goblin çetesi. He tabi. Şeyde atabilirim. Allah. Bitti kaka. İşte işte çok kötü bu iş. Ya arkadaşlar bu ne ya? Mega şöyle atsam bitti zaten her şey. Vuramazsın bir de. Al ben de attım. Ah çeteye attım bir de. Yok ya öldü. Hey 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 hey. Olmaz böyle bir şey. Bir tane daha maç atacağım arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz birinci videoda kaybettik. Yine de kaybettik ya. Şuraya bir şey yapalım. He, arkadaşlar ee, şey oduncu var. Yanında alamayacağım. Neden? Çünkü bu şey var. Ee, gidip şey yapamam. İyi gidiyordun aslında diyor. İyi arkadaşlar, yani bence de iyiydi. Böyle iyiydi. Ha tabii bunu çekecektim arkadaşlar. Tabii aklıma gelmedi. Ya arkadaşlar şu kardeşim yüzünden, tamam mı? Şu sesin yüzünden. Kaybettim yani son galibiyeti. Yok son yenilgimdi bu. E, ondan sonra o son yenilgiden sonra arkadaşlar yenildim. Yani ikiye iki. Düşünün. Yani bitti diğeri. Şimdi turnuva var ondan. Yani onu sizi çekeceğim. Görüyorsunuz bir tane daha izliyor. Mortis arkadaşımız. Bir de Goblin çetesini yanlışlıkla attım. Bunu söyleyeyim bir de. Videoyu şey yapayım diye. <clears throat> Evet, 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 evet. Şimdi ben onu dev iskeletle oyalarım. Tamam mı? O büyücü atıyor zaten. Sıkıntı yok, büyücü atıyor. Bakın odaklandı hemen, gördünüz. İskelet ordusu ihtimalim var. Atma ihtimalim var. Görüyorsunuz derken büyücümüz ölecek ya. Öldü, öldü, büyücü öldü. Ama çok iyi oldu. Bakın. Temizledik. Full temizledik. Canı da bin doksan, çok iyi. Ya neden bu goblin şeyleri yemiyor ya? Tek yemiyor. Niye acaba? Ben bunun bir cevabını öğrenmek istiyorum ama. Şey atamaz. Aha işte bu işte. Bu işte. Benim rakibim bu. Görüyorsunuz işte on seviye yapıp adam bana gelmiş yani. Ne var? Al. Daha çok canı indiriyor. Ha tabii arkadaşlar. Bu hesabını ne ara geliştirdin diye sorarsanız benim eski hesabım. Tabletinde şey yaptıydım. Hesabım kalmıştı. Evet. Atıcı hiç düşünmemiştim. Baksana. Hiç düşünmedim vallahi. Atıcıya şey yaptı lan. Bomba patlattı. Öldü bunlar şimdi. Evet. Bura iskelet ordusu atamam. Ancak odaklanırsa atabilirim. Atamaz. Derken kulemizi aldılar. Anam ne canı indirdi lan. <gasps> Öldü. Şey öldü öldü. Ha tabii şunun canını indirmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü hangisi de, hangisi kazanacak olayı çıkarsa şey olur. Ee, benimki yenilir. Şimdi o canı indirmeye çalışacağım. Evet, oradan haydut attı. Ben şuradan goblin çetesi çekeyim. Tamam. Mega şöyle çak yeterlidir. Ha tabii atıcı atarsa yetersiz o. Şimdi benim canımdan az yeterli o. Ancak mini Pekka vurmasın dua edeyim yani. Yani öyle bir şey yani o mini Pekka yani.
Evet. Çok iyi aga. Çok iyi. Şimdi gece cadısı satacağım. Mega şövalye atıyorum. Gerek yok zaten. Alan hasarı veriyor. Ama dev iskelete odaklandıracağız burada. Evet. Neden? Çünkü ee, hani daha çok saldırıya malumuz. Öyle arkadaşlar. Evet. Sizlerle kazandık. Evet arkadaşlar sizler. Evet arkadaşlar bir şey yaptım. Aynen diyeceğim de ayım yazdım. Aynen demek aslında aynı. Aynı dermiş gibi ya. Evet. Arkadaşlar bunu yani sezon sezon açıyorsunuz bunların. Mesela burada talih sandığı var. Yani şansa bir tane efsanevi çıkabilir diyor. Yani bilmeyenler için söylüyorum. Arkadaşlar şimdi diğer arenaya geçeceğim. Eğer kazanırsam diğer arenaya geçmeyi umut ediyorum derken on birinci seviye nedir?
Kafana oğlum.
Evet arkadaşlar ben iskelet ordusu atacağım oradan. Dur aga dur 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 dur. Hemen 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 hemen. Ben şuradan goblin çatısını. Çak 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 çak. E işte o kötü. Bir de kuleye vurmasa iyi olacak da. Şövalye amma bir dayanıklıymış ha. Ölecek zaten. Gördünüz öldü. Kart seçilmedi. Evet avcıya vurmasın da. Evet. Evet evet evet. evet. X Y'yi kullanıyor adam ya. Adama bakın ya. Adama bakın. kırk saniye bir şey bunun ömrü.
Bekleyeceğiz. Neden? Çünkü X yayını ölmesini bekliyoruz. Evet. Ha, bir de Tesla güncelleme gelse nasıl biliyor musunuz? Hani böyle vururken sersemletse. Böyle, böyle bir buçuk saniye içerisinde.
Evet aynen.
Öldün, yayın öldü. Evet, bu, bu, bu maçta kaybedebiliriz arkadaşlar.
Evet. Maçta kaybedebilirim.
Evet arkadaşlar. Buz büyücüsü var yani, adam tutuyor ya. Ha, görüyorsunuz. Ne atas, atsam yani şey yapamıyorum. Hayır, kasırga atma. Tomruk atma. Anam buraya gitti. Kule gitti ya şu an. Atma şunları ya. Atmayın ya. Tek atmıyor ya. Yok ya. Bu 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 kötüydü. Bu kötüydü. Ama versin. Oğlum kuleye bile çok az hasar verdim lan. Yuh. Bak şurada vururlarmışmış ha. Kasırga atmasa vurursun. Alı, aldıydım şu ana kadar aslında da. Videodayım. Evet, videodayım. Evet, videodayım. Evet. Arkadaşlar evet. Böyle şey yapabiliyor yani, böyle kupa kasmada şey olabiliyor. Bakın arkadaşlar, bitmesine diyor on beş gün diyor. Şey yapıyor arkadaşlar, e, sandık veriyor bize aslında, böyle iki ikili sandık olur ya. Kardeşimiz yine şey yapmış. Hı?
Ha, benim hesabımdan mı geliyor?
Benim eski hesabım.
Hayır.
Gitme klanı ha. Arkadaşlar görüyorsunuz. Gelme. Klan, klan etiketi uluslararası. Hmm. Gereken kupalar, tür aç. Bu üç hafta klan puanı iki bin on. Bizim klan puanımız kaç? Oo, kırk dört bin dokuz yüz doksan dört.
Şimdi dünya liderlik tabloları, klanlar diyeceğiz. Yerel, yereliz ya biz. Küresel desek yani ee, diğer şeylere giriyor arkadaşlar.
Yok.
Biz aslında kaç olmamız lazım? Biz yüz kırklar, biz kırklardayız ya. kırk binlerde.
Yok seviyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Oo.
Ee, hemen durduruyorum.
Ne oluyor lan? <laughs>
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aha benim ismim lan. Beşiktaş. <laughs> Benim ismimden işte böyle Beşiktaş. Biz ya arkadaşlar şimdi küresel yerel dedik ya. Yani yerel demek yani içimizdeki şey, yani nerede yaşadığımız konumumuzu orada tespit ediyor. Evet arkadaşlar, burada başlayacak arkadaşlar. Bunlar bonus. Yani beş yüz taş mı? Oha. Hocam ne yapıyorsunuz ya siz? Buna bak. Gerisi boş. Ya ben gider beş yüz taşa yani kendim sandık açarım ya arkadaşlar. Evet başladık. Corona Fighters. Corona ile savaşanlar. See me. Oynamıyor duruyor inşallah. Evet oynuyormuş. Goblin atıyor. Çetesi. Atar oklar büyücü atar yani. Adam her türlü şah. Evet iki bin beş yüz kırk ikiye indirdik. Böyle biraz kayma olmuş arkadaşlar Prenses Kulelerinde farklı değil.
Geldi.
Of. Of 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 of. Efsane efsane.
Yok.
Klik klik. Avcı da hasar verecek aslında da ok yemezse yiyor. Yemin edeyim yiyor valla. Hiç vuramazlar. Evet arkadaşlar koyuyorum. Koydum hatta da. Neden gadgets koydum diye sorarsınız. Yarı sayılarda çıkartıyor aslında. Bu da mini Pekka'yı öldürme şansını yükseltiyor. Evet arkadaşlar.
Dur dur.
Ya sesim biraz soluk soluk geliyordur arkadaşlar. O yüzden like atıp abone olun. Yani burada bir emek var. Evet kardeşim saçma sapan konuşuyor.
Evet, kardeşim de destek duyuyor ha. Öldü. Şunun önüne bir goblin çetesi satsak diyeceğim de önüne geçmedi ya. Tamam, fırsat sunduk valla. Derken bir kere vurma şansı çıkıyor ya. Oha adamım, ne yaptın lan sen? Hadi mini pekka at. Oha, mini pekka derken yani sana kaç. Oha. Hayır. Hayır. Adam ne yaptın ya? Ah, bin dört yüz altmış üç daha doğrusu daha iyi indirdim. Prens veya dev iskelet atarım. Bir de adam fark etmiyor herhalde, bilmiyor bu işi. Ah, büyücü öldü ya. O zaman ben yavru ejderi atarım. Derken on seviye Pekka yani. Bunu düşünün. Ya işte. Hadi Pekka koy. Ben şimdi Goblin çetesi nasıl koyuyor? Eh işte gördüm. Görüyorsunuz işte. Adam benim dediğimi diyor, ediyor yani. Of. Hadi bir tane daha. Adamsın. Evet. Sizinle uzun uzun maç yapalım dedik ha. Belki canlı da açabilirim arkadaşlar. Olmazsa. Evet, size haber edeceğim. Buraya geçersem. Arkadaşlar doksan sekize kadar yürüyebilirim. Yani arkadaşlar buraya geçerim. Ondan sonra ödüllerimi buradan alırım. Şuraya kadar alabilirim. Usta bire yaklaşabilirim belki. Yani kararlı, yani karar veremedim şu ana kadar arkadaşlar. Ee, yani arkadaşlar bunu alın diyorum. Bu fırsatı kaçırmayın diyorum. Bence çok pahalı bu. Bence bu doksan liraya olması lazımdı. Şu ana kadar. Oduncu almak istiyorum arkadaşlar. Lütfen bana bir destek olur musunuz? Ne olur ya. Ne olur.
Keşke koymayın arkadaşlar.
Ee, bana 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 taş alıp e, altın alana no şey yapacağım. Ee, taktiğini göstereceğim sizlere. Taktik göstereceğim. Yani hepinize bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayın.
Sakın dislike atmayın. Ne olur arkadaşlar.
Like atmayın.